Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Bu sezon ekranlarda yaz dizisi olmayacak mı? Bildiğiniz gibi sezon sonuna gelmiş bulunmaktayız neredeyse. Bu zamanlarda genelde yaz dizilerinden haberler gelirdi. Onları paylaşırdık. Yani yaz dizileri kaç tane yaz dizisi ekranda olacağı yönünde haberler. O tarz bir haberin bu sezon hiç gelmediğini söyleyebiliriz. Son olarak da Birsen Altuntaş bir haber paylaştı. Merakla beklenen durum açığa kavuşmuş gibi görünüyor. Bu sezon ekranlarda herhangi bir değişiklik olmazsa yaz dizisi olmayacak. Tabii ki bunda neden olarak bakacak olursak artan maliyetlerin kanalları etkilediği görünüyor. Dizi başı maliyetler neredeyse 10 katına çıkmış durumda. Tabii ki bunun içinde oyuncu ücretleri, çekim masrafları, mekan, bir sürü masraf var. Bunun da etkenlerden en büyüğü dizi sürelerinin 2 saat olması. Bu da çekim masraflarını arttıran bir durum. Kanallar da reklam ücretlerinde aynı oranda zamlanmadığı için dizileri yapmayı düşünmüyor. Zaten geçtiğimiz sezon yaz dizisi sayısında çok büyük bir düşüş vardı. Özellikle Star TV yaz dizisi hazırlamamıştı o. Bu sezon hiçbir kanalın yaz dizisi hazırlamadığını görüyoruz. Zaten geçtiğimiz sezon en fazla süren yaz dizisi de 27 bölümle Kendi Düşen Ağlamaz olmuştu. Ondan önceki sezonlarda da ikinci sezona gören yaz dizisi son yıllarda çok fazla görememiştik. 42 bölüm süren Aşk Mantık İntikam vardı. Bir de 41 bölüm süren Gelsin Hayat Bildiği Gibi vardı. Ya ondan fazla dizi de hatırlamıyorum. Çok fazla süren yaz dizilerinde zaten oranlar da iyi değil. Tabii ki bu durumda kanalların geriye kalan tek durumu yurt dışı satışları. Bildiğiniz gibi Türk dizileri de yurt dışında izlenmekte. Bu da kanallar için iyi bir reklam gelirinden fazla geliri oluşturmakta. O durum olmayınca kanallardaki bu sezonda gerçekten dizilerde final haberlerini çok duyduk. Yeni sezonda 7 günde 7 dizi olayı da kalkabildiği yazıyordu haberde ama özellikle yeni adıyla Now TV yeni sezona birçok projeyle hazırlandığı yönünde haberler var. Diğer kanallar da boş durmuyor. Yine yeni sezonda ekranda çokça dizi göreceğiz gibi şu anki haberler tersini gösterse de şöyle bakacak olursak tabii ki yaz dizisi en azından ekranlara takip ettiriyordu. Şu anda reytingler herhangi bir video o tarz yaz sezonunda da büyük ihtimal biz de boş geçeceğiz gibi görünüyor. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.